Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere internetten 54 TL'ye satın almış olduğum UNI-T'in UT658 USB test cihazını tanıtacağım. Piyasada aynı işi yapan daha ucuz ürünler de bulunmakta. Benim bu ürünü tercih etme sebebim markanın ölçüm ve test cihazları konusunda bilinen bir marka olması. Cihazı ben daha önce deneme amaçlı çıkardım çalışıp çalışmadığını görmek için. Gelin bir de birlikte çıkaralım. Cihazın içinde cihazın kendisinden başka herhangi bir şey çıkmıyor zaten. Cihazın kendisi bu. Üzerinde bir tane tuşu var. Ekranı. Genel olarak teknik detaylar. Çıkışı ve girişi. Girişi plastik bir kapakla korumuşlar. Gayet güzel olmuş. Dediğim gibi kutunun içinden herhangi bir belge ya da kullanım kılavuzu ya da bir şey çıkmıyor. Garanti belgesi falan da yok. Genel olarak bilgilendirmeler kutunun üzerinde yapılmış. Onlara bakalım. Giriş voltajı 3 ve 9 volt arasında diyor. Yük akımı 0 ve 3 amper diyor. Monitör şarj kapasitesi 0 ile 9999 mAh. 10 adet de hafızası var. Altta da kullanımla ilgili bazı uyarılar var. Şu önemli olanları ben size söyleyeyim. Cihaz diyor çıkış voltajı 5.3 volttan yüksek ve 4.7 volttan düşükse uyarı verir. Ve bu durumda zaten o şarj cihazı veya taşınabilir şarj cihazını kullanmayın diyor. Veri kaydı için 10 setten birini seçmek için tuşa kısa basın. Üstündeki tuşa kısa basın. Silmek içinse 1,5 saniye basmamızı söylemiş. Ve akım ne kadar yüksek olursa şarj işleminin de o kadar kaliteli olacağını belirtmiş. Gelelim cihazın kendisine. Cihaz herhangi bir şarj aleti veya taşınabilir şarj cihazına bağladığımızda otomatik olarak açılıyor ve çıkış voltajını ölçmeye başlıyor. Ekran ışıklandırılması da var ve gayet başarılı. Burada çıkış amperi var. Şu an bir şey bağlı olmadığı için şu an bir şey ölçemiyoruz. Burada miliamper olarak bataryanın ne kadar dolduğunu gösteriyor. Aslında gayet güzel bir özellik. Mesela 5000 miliamper pil olduğunu bildiğiniz bir cihaz bağladınız. Ve şarj işlemi bittiğinde eğer orada 5000 miliamper ve yakın bir değer görmüyorsanız, çok altında bir değer görüyorsanız büyük ihtimalle bataryanız bitmiş demek anlamına geliyor arkadaşlar. O değeri görebilmemiz çok güzel. Burada da hangi hafızada olduğunuzu gösteriyor ama sıfırdan başlamış. Mesela 1, 2, 3 böyle devam ediyor. Herhalde 9'da yeniden sıfıra gelecek. Evet, birden başlamamış. Ben buna bir tane telefon bağlayacağım şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şarj işlemi başladı. Ve şarj devam ettikçe burada da evet miliamper olarak arttığını göreceğiz.
Mesela ben ikinci hafızaya geçtiğimde burada sıfırdan yeniden başlıyor. Ama ilk hafıza bölümünde ölçtüğü yerde kalıyor. Yani burada yeniden başlıyor. Hatta biraz oraya geçtiğimde oranı zaten 2'de bırakmıştık galiba. 2'de olduğunu göreceksiniz. Evet, 2'de dediğim gibi. 3 oldu. Dediğim gibi şarj işlemi devam ettikçe miliamper olarak ne kadar dolduğunu, ne kadar amper çektiğini gösteriyor. Şu an görülmese de şu ekranın voltaj kısmının baş kısmında L ve H harfleri var arkadaşlar. Burada da taktığınız şarj veya taşınabilir şarj cihazı, şarj aleti veya taşınabilir şarj cihazı voltajı yüksekse H, düşükse L uyarı simgesi yanıyor. Size ne kadar yüksek veya düşük olduğunu belirtiyor. Yani o aleti kullanmamız gerektiğini belirtiyor. Bu video dediğim gibi almayı düşünenlere yardımcı olduysa, almayı düşünenlere umarım yardımcı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.